Hepinize tekrardan selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilization iki Türkiye serisine tekrardan başlıyoruz. Bugün Conqueror's iki senaryosunda oynayacağız arkadaşlar. Conqueror's iki ne diye sorarsanız, Conqueror's iki bir Türk oyuncunun, Eren Ceylan bilenler vardır. Onun yaptığı bir senaryo. Yani yeni bir oyun gibi ama Age of Civilization ikinin daha iyi hali. Mesela güçlü devletlerin güçsüz olmasından kurtulduğu bir olay. Olmayan bir, e, birkaç tane daha, yani fazlasıyla ülke daha var. Ve mesela şundan da örnek vereyim. İki tane örnek vereceğim, daha fazla vermeyeceğim. Mesela normal oyunda Rusya'nın ekonomisi seksen doksan K iken dört yüz yetmiş altı K'ya çıkarılıyor. Bu da mantıklı olan bir şey. Çünkü Rusya kadar güçlü bir ülkeyi güçsüz yapmışlar oyunda. Bunun önüne geçmişler gibi bir şey. Bir de çok güzel bir map görünümü var şu şekilde. Bence muhteşem bir şey. Ben sana ittifak teklif ettim mi? Etmemişim. Atalım madem. Şunları da şöyle bir vereyim.
Ee, ismin nedir efendim? Ertuğrul. Memnun oldum. Yılmaz Erdoğan. Köylü.
yedi. Tamamdır, böyle verdim. Şuradan da vergileri arttıralım da bu kadar arttırsak yeter, zaten bayağı bir vergi geliyor. Adamları da şöyle.
Cumhuriyetimiz
Tamamdır. Azerbaycan ittifakı kabul etti.
Ve fiyatları düzenli
Hızlı bir şekilde şu toprakları Azerbaycan'a kavuşturmak için çalışacağım. Bir de bu modda kolay gelişiliyor. O, orası da bir güzel. Şöyle adamlarımızı basalım.
Kavramı bir
Eşitlemek için böyle bir şey yaptım. altı bin beş yüz, altı bin dört yüz, dört bin, tamam. Gürcistan savaşa hazırlan. Azerbaycan'ı da çağır.
Yani sevdiğimiz öğretmenler
Galiba savaşı ilan etmedim. Ettim. Tamam.
bir gün varlık hissettiğimiz
İki tur sonra ikisiyle de savaşacağız.
yani ya veya
Gürcistan savaşına gelmeyeceğim dedi ve diplomatik ilişkileri askıya aldı. Peki.
öğrenci kavramı.
Sen nasıl istersen.
Ben de
Biz Gürcistan'la savaşa girmeyecek miyiz?
Elinize sağlık.
Girmeyeceğiz herhalde.
İlk önce
Ermenistan'la da aynı şey. Savaş ilan etti. Müttefik gel lan.
şu eğlence kavramı
Şöyle dalalım bari.
bir küçük başlık olarak
Müttefik kabul etmedi herhalde. Yok, kabul etmiş, aferin ona.
sanat ve şey Eğlenceyi dosyalarda eğlenceli kapsamaz.
Şöyle gireyim. Tamamdır. Adama toprak vermek için bir şans tanıyorum.
Bir öğrenci
Ben de diplomatik ilişkilerini askıya alıyor.
yazarın konusu olarak
Neyse şöyle yapalım. Barış müzakeresini imzalayalım.
ve yazarlar
Tamamdır. Sonra Azerbaycan.
başlangıç noktası
Sen bana öyle böyle yaparsan ben sana yapmam.
veya
Yapmayacağım da.
başlıyor.
Ticaret ha. Kör oldum, görmedim.
Başlıyor.
Şunları ver.
Yüz yüz milyonunda
Tamamdır.
Yunanistan ve Yunan
Hala eksi on üçteyiz abi, anlamıyorum ya. Bu, bunun topraklarını alacağım, bunları da sana vereceğim.
ve Yunan
Şuraya dört bin, üç bin gönderdik. Buraya da geri kalanını gönder bari.
seçilen
Kabul etmedim mi lan?
güzel. Şimdi gel gelelim
Kabul etmiş Özbekistan. Özbekistan'a dalacağım abi.
Çanakkale
Hiç uğraşamam kimseyle. Şuraya iki bin gönder. iki bin.
geldi
Şuraya da iki bin gönder. iki bin. Kardeş iki bin. Buraya da geri kalanını gönder.
Ama yazarın temsilcisi
Tamam, kendisi toprağını aldı zaten. Gürcistan'la da bir barış müzakeresi imzalayalım. Şunları ver bana. Hepsini alabiliyoruz zaten.
Ama biz
Aynen. Azerbaycan bir alt yapamadığı için ona vermiyor. Tamam, ben sana veririm. Azerbaycan ağlama, üzülme lan. Gel lan buraya. Ticaret talep et. Al, eyaletler senin olsun, al. Kullanmıyorum zaten. Gereksiz gereksiz eyaletler. Teklif gönder, al. Tüm adamlarımı bir Ankara'da toplayayım.
büyük bir
Fazla fetih yapıyorum ya. Fazla mı saldırgan oynuyorum acaba? Şöyle gelin, başka ordum yok herhalde. Bakayım, yok. Tamam. Artık Azerbaycan'ın desteğine ihtiyacım yok falan demeyeceğim. Direkt dalacağım işte şuraya. Bir de arkadaşlar biliyorsunuzdur ki oynadıysanız Age of Civilization ikinin kendi oyununda İstanbul şuradaki küçük bir ada, e, bir parça halinde diyeyim. Küçük bir parça halindeydi. Fakat bu şekilde düşmanlar Gürcistan, Beyaz Rusya, Rusya, Rusya. Öyleydi ama İstanbul'u burada düzeltmişler. İstanbul Gebze halinde. Sonra dört bin altı yüz adam yetmez, biraz daha bas. Ne bileyim, İstanbul'da da bassan neden adam basamıyorsun?
Büyük bir yazar abi.
dokuz K adam daha geliyor ama Yunanistan'la kapışacağız. Bakayım kaç K ekonomim var? elli K. Neyse, savaş ilan et işte. Şöyle gir. Bence az adamla giriyoruz. Yanlış yapıyoruz. Aga sen ne yapıyorsun ya?
Sonra
Şuraya git. Önceliği ona verir. Ona verdi. Tamam.
köyümüzün başı.
Tamamdır. Şöyle on bin.
İskandariye
on bin yazmak da zor geliyor ya.
Arapçaları
Ha, sen oraya adam mı gönderiyorsun ya?
Sonra
Evet gönderiyorsun, anladım. Peki abi sen şöyle dal, sen de şöyle. Bak kendi topraklarını alıyor. Hadsiz. Siz şöyle ilerleyin.
etkisi
Salak lan bu. Ne yapıyorsun oğlum ya?
sonra
O adamları ilerlettikçe bu da buradan ilerliyor. Sıkıntı o. Bak. Gene yaptı.
esasında
Şuraya gönder bir iki K adam. Bunları da böyle gönder. Şunları da şöyle gönder de almasınlar ya.
çok iyi kitaplardır.
Bak aldılar.
Şimdi
Neyse aldım. Oraya tekrar. Sen böyle git. Sen böyle. Siz kalın bari orada.
bir
Tamam sen de öyle iniş yap da aga sen ne yapıyorsun? Yunanistan salak salak dayanmaya çalışıyor ya.
çok önemli bir şey.
Ha, daha senin adaların var. Gideyim alayım. Bir kuruşluk adalar zaten. Ben bu Yunanistan'a çok bir sinir oldum.
Bir skeç yazma
Kırbaçlasam mı bu Yunanistan'ı?
geceler
Ulan nerede toprağın var daha? Bu, bu mu ya? Senin toprağın o mu abi ya? Bir K gönder bari şöyle. Buraya da yüz gönder. yüz tane adam tutar herhalde onu. Tutamadı. Yok gitmemiş. Ulan burası da mı Yunanistan'ın? Hay başlayacağım ama ya. Gönder şunları şuraya. Şunları böyle gönder. Siz de böyle gidin bir zahmet. Hala on sekiz adamla falan saldırıyor. Bir şey yapabileceğini sanıyor. Yazık kafasına. Sen gelene kadar buradan alalım. Tamam lan, bitti mi seninle savaşın? Bekle lan, ben sana vasal alacağım lan. Tamam. Vasallaştırma talep ettim. Hem vasalımsın hem de bu kadar toprağını bana veriyorsun. Bunları niye veriyorsun? Bunları versene. Ama alamıyorum. Bu yedi istiyor ya. Körekesinin heberisi. Adayı bırak. Bıraksak da bir altıya yaramıyor. Adayı da al bari. Alamıyoruz. Bir nereden kısıyor? Ne oluyor? Bilmiyorum. Neyse yeterli bu kadar. Alan. Savaş tazminatı mı çeksek direkt? Yok ya, gerek yok zaten. Bir yıldızla kaybediyoruz savaş tazminatını. Ulan Yunanistan var ya, seni yaşattım gene.
yapılan yer.
Özgürlük arzusu falan istiyorsun da yok, sana babayı veririm.
Tabii bu
Sana özgürlük yok. Şuradaki adamları sil bari ya. Neden vasal aldım bilmiyorum.
ama bir, bir e,
Gerçekten bilmiyorum neden yaptım ya. Adamların başkentinde adam yok ya. Tüm adamlarımı gönderiyorum da kötü oluyor bu. La burada dokuz K adam varmış. Onları da gönder. Tamam. Şimdi düşük istikrar. Şöyle yaptım. Yunanistan. Senle bekle, bilmiyorum ama yapmayı deneyeceğim. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hakaret et. Tamam mı? Hakaret et. Hakaret et. Hatırladığım kadarıyla böyle yapılıyor. Tamam, ultimatum gönderebiliyoruz. İhlak talebi. Tamam. Doğru biliyormuşum. Güzel. Şu toprakları da asimile edelim. Böylesi daha iyi oldu. Bugünkü videomuzu bitirelim bitirelim. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bugünkü videomuzda Azerbaycan'a, Gürcistan'a hem de Ermenistan'ı verdim. Ve bugün Azerbaycan'la ittifak olduk. Ayrıca da Yunanistan'ı tam olarak fethettim arkadaşlar. Bir de gelirimizde yüz altmış bir K para bıraktım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, yorumlara da yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.